Hiç kuşkusuz sadece darbe girişimiyle değil, demokrasi kahramanlarıyla da anılacak. Boğaziçi Köprüsü'nde tek başına tank ve askere meydan okuyan Safiye Bayat o günün kahramanlarından biriydi. Demokrasiye sahip çıkmak için köprüde destansı bir mücadele verdi. İşte o gün yaşananları muhabirimiz Fatma Turgut'a anlatacak.
Safiye Bayat otuz dört yaşında genç bir kadın. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında cesaretiyle tüm Türkiye'yi kendisine hayran bıraktı. O tek başına tanklara direndi. O gecenin öyküsünü kendisinden dinleyeceğiz. Hemen mikrofonlarımızı kendisine uzatıyoruz. Efendim, her şeyden önce size millet olarak çok teşekkür ederiz. Ee, siz demokrasi kahramanlarından birisisiniz. Ee, neler söyleyeceksiniz o geceye ilişkin? Ee, nasıl çıktınız yola?
Ee, öncelikle e, T R T'ye çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, safa getirdiniz. Ee, ben e, on beş Temmuz gecesi e, dışarıdan alışverişten gelmiştim evime. E, çocuklarım da babaannelerine indiler. Ev e, bomboştu. Eşim de arkadaşını bırakmak için Sancaktepe'ye yol almıştı. Televizyonu açayım dedim ben. Aslında çok yapmadığım bir şey. Boğaziçi Köprüsü'nün kapatıldığını söylüyorlar. Ee, böyle alttan yazılar geçiyor. Hepsine vakıf olamadım. Hani net hatırlayamıyorum ama e, dedim ki bu sanırım çok olağan dışı bir durum. Yasal olmayan bir durum. Kapattım. Zaten üstümde kıyafetlerim vardı ama kalın bir hırkamı aldım. <laughs> Darbelere karşı, şeylere karşı diyeyim. Sonra çantamı hazırladım. Kimliğimi, e, ilaç, tesbihim, telefonum, powerbank'im. <laughs> Bir de yara sar, sargı bezleri falan almıştım. Ne olur ne olmaz diye. Hani göremediğim çünkü bir nokta. Dışarıya çıktım. Ee, sokak ışıklarından başka ışık yok.
Bomboş sokaklar.
Arabalar. Evet, arabalar yok. Ee, ilerledim Çengelköy'e kadar. İşte benzin istasyonu kapalı, restoranlar kapalı. Yürüyorum. Söylene söylene, bağıra bağıra. Tüm e, dairelere, tüm evlere karşı diyorum. Hiç kimse kalmadı mı burada? Ya da diyorum acaba hani aklımdan o kadar türlü senaryolar geçiyor ki şimdi akıl e, böyle salih düşününce, yavaş yavaş düşününce geliyor net net notlar kafama. Acaba diyorum herkesi mi aldı bu askeriye falan diye düşünüyorum.
Hiç böyle e, darbe olacağı hiç aklınızdan geçti mi? Darbe girişimi olacağı hiç aklınızdan geçti mi o sırada?
Ya onlar geçmedi ama hani olağan dışı bir hal var. Ama hiç darbe aklıma gelmiyor benim.
Ama neden kapattıklarında tabii bir sorusu var. Onu mutlaka öğrenmem lazım, sormam lazım diye düşündüm. Bağırarak, çağırarak yani be- Beylerbeyi'ne kadar vardım. <laughs> iki üç tane genç bir kardeşim lütfen abla dedi gitme. Askeri her yeri kapatıyor. Yukarı taraf çok tehlikeli bir bölge, lütfen gitme. Ben gidiyorum dedim. Allah'ım diyorum bir tek herhalde ben kaldım. Neyse gidelim bakalım neler göreceğiz. Gidelim bakalım. Bayağı bir ilerledim. Ee, Boğaziçi Köprü yönünden soldan, araçların gittiği yoldan. Ee, Kadıköy yolundan da Altunizade Kadıköy yoludur orası. Ee, sağ tarafımda park edilmiş araçlar var. Kapatıp gitmiş e, beyefendiler ya da hanımefendiler araçlarını vesaire. Bir itfaiye aracı geliyor kocaman. Ne ışıkları yanıyor ne bir şey. Hiç ses yok. Sessizce yavaş yavaş usul usul geliyor önüme. Ben de tam o orta yoldan yürüyorum. Abi baktım arkasında askerler. Ben söyleniyorum tabii, ne oluyor, ne bitiyor, ne yapıyorsunuz falan. Gülümsüyorlar, el sallıyorlar bana. Allah'ım ya Rabbim bu nasıl bir durumdur diyorum. Allah Allah diyorum. Sonra işte araba yolundan yine yürüme yaptım. Ee, geçtim biraz biraz hafif yukarıya, karanlık bölgeye doğru. Ee, sol tarafımda şey var, inşaat demirleri var. Ee, sağ tarafta da e, sevgili polis kardeşlerim var. yedi sekiz tane. Başlarında da adını sonradan öğrendiğim <laughs> İstanbul İl Emniyet Müdürü Mustafa Bey var. Ee, geçit vermiyorlar bana. Ben gitmek istediğimi söylüyorum. Ee, nitekim Mustafa Bey bana zorla da olsa hadi bırakın diyor. Ben de geçtim, ilerledim. Ben ama söylene söylene ilerliyorum. Kimmiş bakalım bunlar? Bir de bana anlatsınlar. Buranın nasıl kapalı olduğunu, neden kapalı olduğunu bana izah etsinler.
Siz onları ikna ettiniz orada. Şu anda da o görüntüler zaten ekrana geliyor. Ee, ve siz tek başınıza oraya geçtiniz.
Evet, askerlerin e, önüne kadar vardım. Ne yapmaya çalışıyorsunuz dedim. Bu yaptığınız nedir dedim. Bu tankların burada işi ne dedim. Bunların askeriyede olması lazım çünkü. Ben askeriyenin dışında hani e, milli bayramlarda görürüz, alkışlarız, alkış tutarız. Milliyetçi ruhumuzla, gururla, bayrağımızla. Ama ne bayrak var bunlarda, ne başka bir şey. Hepsi de kara kara giyimli insanlar, kara kara bakıyorlar.
Siz hesap sormak istediniz. Burada sizin ne işiniz var?
Evet, burada ne işiniz var? Soruyorum, anlamaya çalışıyorum. Çünkü anlamadan hiçbir hareketin ben e, gerekli olduğunu düşünmem. Önce anlayacaksınız, insana soracaksınız. Ya masumsa ya da farklı bir ideolojiye sahipse ya, ya vazgeçireceksiniz.
Yani kısaca vazgeçirmeye mi çalıştınız?
Vazgeçirmesi. Tabii vazgeçirmeye de çalışıyorum. Yapmayın diyorum, böyle olmaz diyorum. Beni itip kakıyorlar, tartaklıyorlar. Ben yine mücadeleme devam ediyorum. Hatta dedim ki ben seni dinlemiyorum. Sırtımı döndüğümde bir pozisyon var. Ben seni dinlemiyorum dedim. Vurursan sırtımdan vur dedim ben.
Ee, sol taraftan bir asker diyor ki komutanım içeri alalım mı? Diğerleri öldürelim mi? Diğerleri vuralım mı? Onları sanırım susturdu. Bunu yapmayın diyorum. Git diyor, evine git diyor. Bak dedim, ben buraya cep telefonumla geldim dedim. Öncesinde bana tuttu beni, yanağımın üzerinden havaya ateş açtı. Zaten ben tankın üzerinden ateş açıldığını duyuyorum. Yer titriyor. Bakın bu klavye e, şeyleri, boş klavye yazıcıları boşuna yazmasınlar. Ben onları böyle bir şeyin karşısında o tankların üzerinden ateş açılırken ve yerler titrerken ayaklarımın önünden kurşunların boş, boş kurşun şeyleri yanlarıma düşüyor. Düşmüyor değil. Her şeyi hissediyorsunuz. Ama öyle bir iman kuvveti var ki vatan olunca demek ki hani normalde tabii ki de insan bazı şeylerden korkar. Belki bir fareden korkar bir kadın, belki bir yılandan. Ama vatansa ne yılan tanırım ne de başka bir şey.
O kadar önemli ki bu söylediğiniz şeyler.
Yani gerçekten öyle. Benim milletimin benimle aynı fikirde olduğunu ben biliyorum ya. Vatan deyince hepimizin kanı farklı akıyor. Ve değişiyoruz.
Şehit olmaktan da e, kesinlikle kaçınmıyor.
Değişime uğruyoruz. Ben korkmadan gittim sevgili hanım kardeşim. Dedim ki ben sizden korkmuyorum. Zaten o polisler ısrar etmemin nedeni de o polisleri ısrar etmemin nedeni de bir genç erkek kardeşim gider direkt vururlardı onu. Hani darbe yapacağız. Hani olur da gerçekleşirse bir kadını ya vurmayalım düşüncesindeler ya da bir kadını hani en azından ilk bir kadını ateş etmeyelim derdindeler diye düşündüm ben. Hani en fazla beni hırpalarlar diye düşündüm zaten. Ama erkek olsaydı indirirlerdi. Beni tartaklıyorlar, hırpalıyorlar, çekip yanağımın üzerinden havaya ateş açıyorlar. Hem de bakın ağır silahla. Bakın ağır silahla. Hani normal silahlarla değil. Yer titriyor silahlarla. Dedim sen şimdi dedim beni bununla korkuttun mu dedim. Yani bir sürü her şeyi yapıyorsun zaten, tanktan ben duyuyorum. Bir de bununla mı korkuttun dedim, ben senden korkmuyorum. Vuracaksan vur. Ben arkamı döndüm, sırtımdan vur dedim beni. Ben buraya bak cep telefonu ve sırtımdaki çantamla geldim dedim.
Peki size bir şey söylediler mi?
Söylemiyorlar sürekli gitmem gerektiğini. Sağ tarafa, metrobüs tarafına, oradaki bariyerlere, beton bariyerlere attı benim te- cep telefonumu ama nasıl hırsla. Hani korkusunu anlıyorsun artık. Aciz kaldı çünkü benim karşımda. Aciz. Çünkü acizin yapacağı işleri yaptı çünkü bana. Bir aciz küfreder. Bir aciz taciz eder. Bir aciz her şeyi yapar. Acizden her şeyi beklerim ben. Çünkü acizdir. Yapacak hiçbir şeyi olmayan insan müsbeddesidir. Vahşidir.
Siz daha sonra e,
Telefonumu aldım.
Git buradan. Arkamdan ateşleri bastırıyor. Emir veriyor askerlerine. Havaya ateş açın diyor. Mevzilenin, siper alın diyor. Aynı şekilde sağdan gitmedim ben. Komutanın aynı şekil birebir eşdeğer yanına geldim. Ortadan yürüdüm aynı şekilde. Orada bayrağımı tutan iki yiğit, iki cengaver. Bakın benden en çok kahraman onlar. Benden önce orada bayrak tutuyorlardı onlar. Ben kahraman değilim. Ben kim kahraman olmak? Ben sadece sordum onlara. Acizliklerinden bana dokunamadılar, o ayrı. Orada orada bir kahraman varsa o iki bayrağı, kocaman hem de bayrak. Öyle bir yiğitçe mertçe tutuyorlardı ki bayrağımı. Abla diyorlar, arkamıza geç. Bak siper emri geldi. Ateş açılacak. Ne olur bayrağın arkasına gel. Menzillerinden çık. Görüş açılarından çık ne olur abla. Hayır dedim. Ben böyle gideceğim. Benim arkamdan vursunlar. Beni vuracak insan sadece arkamdan vursun. Ne o yanağımdaki kurşun bana isabet etti sevgili kardeşim. Ne arkamdan atılan tanktan, ellerinden kurşunlar. Allah değdirmez. İmanlı olana, yani iman tabii Türk milletinin çoğunda var. Ben inanıyorum. Ortaya çıkarsınlar. Allah'a tam teslim olsunlar. Allah'ı tanımaya çalışsınlar. Allah bizi bu dünyaya yaşamak için getirdi. İbadet etmek için getirdi. Ama tabii onurumuzla, şerefimizle yaşamadığımız müddetçe de bunlar gerçekleşmez. İman kuvveti nasıl gelir biliyor musunuz insana? Vatan söz konusu olunca. Bu cihattır. Hazreti Hüseyin'in sözü milyonlarca kez başımda döndü benim. Cihat diyor, cihad etmek. Zalimin karşısına çıkıp sen haksızsın diyebilmek. Ben vatan deyince her şeyi atarım. Benim için evlat, eş, dost. Annem iki ay önce vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Durdururum. Sevgimle durdururum bakın. Vatanım. Vatanım. Siz ağlayabilirsiniz arkamdan. Sevgimle susturabilirim. Sevgisi çok bu millete. Sevgi, sevgisi çok bu milletime. Rabbim razı olsun. Çünkü her şeyin kaynağı sevgidir. Sevgi varsa her şey vardır. İman varsa her şey vardır. Geri döndüm. Kardeşlerime yalvarıyorum. Bunlar diyorum bizim askerimiz olamaz. Bunlar katil, bunlar ağır silahlarla gelmişler. Bakın yanağımdan ateş açtılar. Ne olur diyorum gitmeyin. Abla diyor en fazla kaçımızı öldürecekler. Yüzümüzü öldürürler. Gidiyoruz. Can siperhane nasıl koşuyorlar bir görseniz. O anda çatışmalar başlamıştı. Kan gölüne döndü ortalık. Ellerini kaldırıyor bir kardeşim. Vurdular, direkt indirdiler gözümüzün önünde.
Siz de bacağınızdan bu arada yaralandınız.
Evet.
Şu anda iyi görünüyorsunuz maşallah.
Ya ben Ee, sevgili kardeşim, ben işte bayağı bir yaralı taşıdık. Rabbim nasip etti. Orada bu şekilde Rabbim şereflendirdi tabii. Rabbim şerefine nail oldum ben o gece. Yaralıları taşıdık. Bir doktor vardı, yiğit bir doktor. Maşallah, subhanallah. Rabbim ondan binlerce kez razı olsun. Korkusuzca başını eğmeden dimdik hem hasta taşıdı, hem tedavi etti, hem araçlara doğru şekilde bindirilmesi konusunda telkin verdi. O İstanbul İl Emniyet Müdürü arabasının üstüne çıktı. Bir beyaz bir arabanın önünde. Ben de önündeydim, dua ediyordum ona. Allah'ım Rabbim kurşunları değdirme diye. Konuşma yapıyordu. Lütfen dinleyin. Birlikte hareket edin, birlikten. Çünkü biz biriz. Ben dünya üzerinde benim gibi millet, benim gibi devlet, benim gibi ümmet görmedim. Benim milletim gibi ümmet de yok. Biz çünkü Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz öncelikle. Milliyetçiliğim benim her zaman ikinci plandadır. Ümmetçiliğim vardır. Çünkü ben ümmet kardeşliğini savunurum. Benim imanım da oradan gelir. İnanan olun, inançlı olun. Allah'ın izniyle gerisi her türlü gelir. Bir bayan yaralandı dediler bana. Dedim hadi hayırlısı ya, bu kadını da taşıyalım. Ama öldü herhalde, öldü bağırışıyorlar. Ben sonradan öğrendim tabii ölmüş olduğunu, ismi Ayşe'ymiş. Rabbim şehadetini kabul etsin, makamını âlâ eylesin. Tüm şehitlerimin, tüm şehit olan, olmuş kardeşlerimin. Onların şehit, onlar şehittiler ama en âlâ mertebededirler. Çünkü onlar can siperhane gittiler en ağır kurşunlara. Korkusuzca, boyun eğmeden, silahsız, masum. Ben vatanımdan, milletimden çok memnunum. Gurur duyuyorum devletimle. Çünkü devletim, herkesin gözü devletimde. Başaramayacaklar. Önüne geçemeyecekler. Geçtirmeyeceğiz. Biz çok güçlü bir devletiz. Çok güçlü bir milletiz. Hiçbir şey bize tesir etmez. Biz de bu iman oldukça.
Söylediğiniz o kadar önemli şeyler ki gerçekten millet olarak size çok çok teşekkür ediyoruz Safiye Hanım. Eşinize de bir soralım. O da e, neler yaşadı acaba o gece? E, efendim sizi alabilir miyiz?
Ben haberi aldığım zaman ben de ilk başta biraz tedirginlik yaşadım. Çünkü çatışmanın çıkacağını düşünmüştüm. Çünkü ee, darbe olacak diye. Ben de o sıra Sancaktepe'ye arkadaşımı bırakmaya gitmiştim. O sıra eşimi de cep telefonuyla arıyordum, durumun nasıl, ne yapıyorsun diye. Ondan sonra o da bana yaralandığını söyleyince ben bayağı bir endişelendim, tedirgin oldum, gurur duydum. Ondan sonra oraya yetişmek için mücadele ettim ama yollar kapalıydı. Bir türlü yani istediğim zaman da